Şöyle bakabilirsiniz. Gerekli bir alışveriş yapmışım. İnanmıyorum. Love love bir paket. Ama bu benim değil. Benimki takılı şu an. Bu ablamla Emre'nin. Böyle sevgiline takabilmen için kemerlik. Bunu erkek olan takıyor. Bunu kız olan takıyor. Hemen acil bunu aldırıyorsunuz. Sevgilinizin arabasına takıyorsunuz. Kemerini öyle takılıyor. Yani demek istiyorsunuz ki burada demek anlatılmak istenen şu. Ben olmasam bile yanında canını, güvenliğini önemse. Kemerini tak, yoluna devam et demek bu. Yani siz yokken bile aklına gelecek ve o kemeri takacak. O yüzden bu çok önemli bir parça. Kesinlikle alın, aldırın. Evet, nokta atışı. Tavsiye. Son paket. Şöyle bir bizi Hello Kitty'li sıcak su torbası karşılıyor. Arkadaşlar. Yalnız eldivenler gerçekten rahatmış bu arada. Şöyle kapatalım ağzını. Patili bir de kapağa bakın. Patili kapağı var. Böyle Hello Kitty'li sıcak su torbası karnınıza koyuyorsunuz. Ve bir daha karnınız ağrımıyor. Çok tatlı. Modelini beğendiğim için aldım. Yalan söylemeyeceğim. Ne olduğundan haberim bile yok bunun. Hmm. Pilates'te sporcu sütyenin üstüne giymek için sırtı böyle. Full. İşte böyle. Gayet güzel. Çabaya gerek yok fazla. Ay asıl şeye geldim. Dekor aldım. Her daldan sipariş verdim. Her daldan. Kendimi nasıl mutlu edebilirim diye girdim. Alışveriş yaptım.
Ve tabii ki bu böyle durmayacak. Sanmayın ki böyle olacak. Hayır, yanılıyorsunuz. Aa, ne kadar güzel. Lalelerim var. Hem de beyaz. Maalesef ki sahte çiçek almak zorundayım arkadaşlar. Çünkü e, kedilerim bunları yiyor. Çiçekleri ve yaprakları yiyorlar. O yüzden bunu yemeyeceklerini umut ederek buraya köşeme koyuyorum. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bakar mısınız? Zerafet bir çiçek. Ama bu birazcık kısa olsa, şöyle dursa. Ben bunun ucunu keserim sonrasında. Öyle dursun. Artık sıkıldınız değil mi bu paketlerden? Ama ne yapabilirim? Seviyorum. Merkez seviyorum. <laughs> Fiyonklu toka. Evet. Bunu ne zaman aşacağımı bilmiyorum. Aşma gibi bir planım da yok. Fiyonk aşkımı. Bazı şeyleri oluruna bırakmak gerek arkadaşlar. Olması gerektiği zaman her şey oluyor. Şöyle bir şapkamız var. Diril diril. Ama şapkayı takamıyorum. Yalnız benim kombin gittikçe hani ee, şey oluyor arkadaşlar. Hani böyle çarşamba pazarı. Ama şapka bayağı güzelmiş bu arada. Renk ve desen olarak beğendim, bayağı beğendim. Çok uyumlu değil miyiz? Askim bak sana benzedim. <laughs> Arkadaşlar bakın ne aldım ben.
Benim heyecan şaka mı? Biraz önce göstermiş olduğum şortla giymek için. Yine fiyonklu bir şey. Çok güzel durmuyor mu? Bayıldım. Bayıldım. Ve son olarak mı demek? <gasps> Bakın ne geldi. Son iki parçamız kalmış. Bu küçük Mustang araba. Ahmoşe'ye hediye. Artık o da biliyor. Onun hediye olduğunu, ona hediye olduğunu. Ve son parçamız. Bunu çantaya takacağız şimdi. Bakın. Kiraz. Sanki bir kargolarımı açtım. Böyle takacağım bundan sonra şapkaları. Karar kılındı. Bizi seviyorsan kalp yap. Hemen. Hemen tabii ki. Sizi sevmek ne kelime.
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. Biz Instagram'da bir nokta dört milyon olacağız. bir nokta dört milyon olmamıza çok az kaldı. Instagram'dan beni takip etmiyorsanız şu anda Instagram'ıma gidip beni takip ederseniz çok sevinirim. Orada da yavaş yavaş büyüyoruz.